Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi çok güzel bir model. Bilmiyorum, bana göre güzel tabii ki. Güzellik kavramı görecelidir arkadaşlar. Size göre güzel olmayabilir. Tasarım bir modelle geldik. Şimdi ben bu rengi kullandım. Bu rengi kullandım. Açık renkle biraz da sizinle anlatacağım. Anlatımı daha kolay olsun diye. Açık rengi sizle beraber anlatacağız. Çok da güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Şimdi modelimize geçelim. Bu arada tığ numarasını da soruyorsunuz bazen video içerisinde. Ben 22 numara kullanıyorum oyalarda arkadaşlar. 22 numara tığ kullanıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Şöyle yakından göstereyim. Alt zeminimiz, yaprakları ve üst motifi. Şu alt zemini tek seferde gidiyoruz. En sona da bu renkli yapraklarını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben çok beğenerek yaptım. Şimdi sadece şu son motifte bakın buraları sık iğne yaptım. Bunda yok. Bu biraz böyle şey durdu. Bunu zincirle inmiştim. Hiç sık iğne yapmadan yuvasını hazırlamıştım ama şu şekliyle anlatacağım. Daha güzel oldu. Dolgulu durdu ortası ve üst yapraklarını daha düzgün tuttu. Şimdi ilk önce iki motif arası vereceğimiz arayla başlayalım. 1, 2, 3 olmuş. 15 tane tığ battı boşluğu verdim ben iki motif arası. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakine kapattım 4. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakine kapattım 5. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım 6. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım 7. 3 adet zincir yandakine kapattım 8. 3 adet zincir yandakine kapattım 9. 3 adet zincir yandakine kapattım 10. 3 zincir çekiyorum. Hemen yandakine kapatıyorum 11. 3 adet zincir yandakine kapatıyorum 12.
13, 3 zincir yandakine kapattım. 14, 3 zincir yandakine kapattım. 15. Bu şekilde 15 tane tığ battı boşluğu verdim. Şimdi 2 zincir çekip dönüyorum 15 tane tığ battı boşluğu verdikten sonra. İlk yuvama girip ortasında kapatıp eksiltmiş oldum. 3 tane yuva yapacağız bundan sonra. 3 zincir çekip devamındakine girdim, kapattım. Bu 1. 3 zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu da 3. Bakın 3 tane yaptık. Tekrar 2 zincir çekip buradan dönüyorum. İlk yuvaya girip ortasında kapatıp eksilttim. 3 zincir çektim, devamındakine kapattım. Bu 1. 3 zincir devamındakine kapattım. 2. Şimdi yuvamız 2 oldu. 2 zincirle dönüş yapıyorum. Girip ortasında kapatıp eksilttim. Şimdi arkadaşlar son yuvamız olacak. Bunu 7 veya 8 zincir çekelim arkadaşlar. Benim elim sıkı, 8 çektim. Hemen yandaki yuvaya girip kapattım bu şekilde. Son yuvamızı böyle bir büyük yuva oluşturduk. 3 zincir çekip düz yüzüne döndüm. Şimdi bu noktada yaprağımız için bir yuva oluşturacağız. Bu 3 zincirin 1, 2, 3 başına 4 kez aldım. 3 zincir çektikten sonra. Buradaki oluşturduğum o yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2 2 çekerek çıkış yapıyorum. İlmeklerimi ikişer ikişer kapatıp 2 2 2. Bu şekilde bir işlem olmuş oldu. Şimdi buraya yaprak yapacağım. 3 zincir, başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2 2 2 ve 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekildeyim. 5 adet zincir. Çıktığım bu boşluğa girip kapattım.
2, 3 sık iğne yaparak iniyorum arkadaşlar. 7 tane sık iğne yapacağım. 4, 5, 6, 7. 8. yuvada sabitliyorum. Bakın. Şimdi bu kalan çubuğumun kalan kısmına 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle geriye itekleyelim bunu. Yuvaya giriyorum. 3 tane sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3. 10 adet zincir çekiyorum. 10. Yuvaya girip kapattım. 3 tane sık iğnesi daha yapıyorum. 2, 3. Şu anki işlemimiz bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Başına yine 3, 4 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çekerek geriye ilmekleri kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım ve girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. 2 çektim. 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. yuvada sabitledim. Şimdi bu kalan kısmına da 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi buraya dibine girip sık iğnemle sabitledim. Şu anki işlemimiz budur arkadaşlar. 2 adet zincir çekiyorum. Buraya boşluğa, bir alttaki boşluğa girip kapattım. 2 adet zincir çekip bir alttaki boşluğa girip kapattım. 2 adet zincir çekip bir alttaki boşluğa girip kapattım. Aşağı inmiş olduk. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile giriş yaptım. Bir zincir çekip yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. Şimdi işlem bu. Vereceğiniz arayı veriyorsunuz bundan sonra arkadaşlar. Bakın bu işlemden sonra. Yani buradan sonra ben 15 kez tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir yandakinde kapat 1. 3 adet zincir yandakinde kapat 2.
3 adet zincir yandakinde kapat. 3. 15 kez tığ battı boşluğu yaptıktan sonra bu işlemi yapıyorum. Siz de ilk aranız kaçsa o şekilde boşluğunuzu verdikten sonra bunu yapın. Yazma kenarında yapacaksanız eğer bu modeli, bu ara iyi arkadaşlar. Ama havlu kenarı, yani mutfak havlusuna falan kullanacaksanız aradaki boşluk sayısını biraz daha küçültün. Şöyle biraz daha dip dibe olsun. Mutfak havlularında daha güzel olur. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burası düz kısmı. Tersinden yuvaları hazırlayacağız. Tersini çevirdim modelimin. Başına bir aldım. Bu oluşturduğum ortadaki 10 zincirli yuvaya girdim. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2. Buraya ilk trabzanımızla sabitlemiş olduk. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu birinci yuva. Araya 3 adet zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci yuvam. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 oldu. 3 zincir çektim, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 oldu. 3 adet zincir yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 yuvam oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5 yuvam olunca düz yüzüne döndüm. Başına 2 alıyorum. Yuvaya giriyorum ilk yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şu son 2 ilmeğimi tutuyorum. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 trabzan 3 ilmek var. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 4 trabzan 4 ilmek var tığımda. İpin ucunu alıp hepsini birden çektim. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen bu yandaki yuvaya girip 12 adet zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci yuvadayız şu an. 4 zincirin birinci trabzan oluyor. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 trabzan 2 ilmek. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 trabzan 3 ilmek. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi ipin ucunu alıp hepsini birden çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yandaki üçüncü yuvaya girip kapattım.
Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Başına 2 alıp giriyorum. Yine 4 tane trabzan olana kadar az önceki yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. 3 trabzan, 3 ilmek. Başına 2 alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 4 trabzan, 4 ilmek. İpin ucunu al, hepsinin içinden geç. 12 zincir çekip hemen buradaki yandaki 4. yuvama girip 12 zinciri burada kapatıyorum. Ütülü gibi duruyor arkadaşlar gerçekten. 2, 3, 4 zincir. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 trabzan, 3 ilmek. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Hepsini birden çektim. 12 zincirimi çektim. Bakın son yuvamız var. 5. yuvamız. Buraya girip 12 zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bu 4 zincirin birinci trabzan. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Üçüncü. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçiyorum. 12 adet zincir. Şimdi başka yuva kalmadı. 12 adet zinciri de bu son yuvama girip kapatıyorum. Dibinde. Tığım katılıyor ya da ipimde bir sorun var. Bir zincir çekip ipimizi de keselim. Bakın işlem bu arkadaşlar. İplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. Tasarımda bana ait olan bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.